Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hunger Games'e devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bölümü Mustafa ile çekmiştik hatırlarsanız. O bu sefer yanımda yok. Tekim abi. Normaldeyim yani normal teamli de değilim. Hop. Son 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başlasın. Biz uçalım ya. Aa, bizim Mustafa ile oynadığımız hep. Tamam abi. <coughs> Biz uçuyoruz. Yardır. Yardır. Ben orada adamı birine vurdum ama hakkını helal etsin. Aha güzel. Güzel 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 güzel. Şunda da hop. Güzel çok. Bismillah. Lan. Gel. Şurada da chest olması lazım. Gel. Bak bak et vereceğim bak. Bak et vereceğim. Ah şurada da chest var. Ay. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Tut. Tut. Aha gel. Tut. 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 Gel. Gel. Aha chest. Hay. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Tut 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 tut. Aha aldım. Helal olsun sana. Lan. Ah taş kılıç. Ah ah. Adamın timi varmış ya. Bu sefer de timle oynayalım abi. Tamam abi. Gir abi. Bekletmeyin abi be. Bunu mu alayım bunu mu? Bunu alayım. Kardeş.
Oo. <coughs> Bu sefer değişik bir harita. Video dışındayken de hiç oynamadım bir harita. Uç, uç, uç. Allah, taş kılıç aldım. Vallahi taş kılıç aldım. Abi vallahi taş kılıç aldım. Uç abi. Abi uç abi. Abi vallahi taş kılıç aldım. Kaç abi buralardan kaç. Kaç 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 kaç. Hop kaç. Kaçın. Kaçın. Allah. Arkadaşlar şu an saat 10 ya da 10.30 olması lazım. Video çekiyorum. Pek de sesim çıkmayabilir. Kusura bakmayın. Böyle. Taş kılıcımız var ama şunu alalım ben. Taş kılıcım var mı lan? Taş kılıcım var mı? Taş. Oha, taş kılıcı var. Ama aldım. Ama aldım. Aldım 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 aldım. İki tane taş kılıcım oldu da. Şu niye? Hüplet. Hüplettik yarasın koçuma. Abi sen gittin. Hadi sen gittin. Abi aldı adam bizi. Neyse bir tur daha oynarız. Atak bir tur daha. Wolf atak. Allah. Ben bunu seçeyim yine. Sen bana çok şanslısın canım benim. Şurada bir tabela var. Okuyalım. Skyland Parkour Coming soon. Aşağıda mı? <laughs> Artık başla. Oo. Oo. Mustafa'yla burada oynadık, hatta burada ben oynamıştım. Şurada. Aha dur. Bir kalıcı aldım, tamam. Oo, demir. Niye böyle oldu bu? Allah Allah. Son tur arkadaşlar. Arkadaşlar son tur. Arkadaşlar son tur. Arkadaşlar son tur. Tamam mı?
23 kişilik serverda 24. kişi ben oldum. <laughs> Cömert olduğunuz kadar da küstahsınız. Allah! Adama bir vurdum, adam yok oldu lan. Ben bunu seçeceğim bu sefer. Lan! Onun çüş. Yakardık. Dur lan, ben ne tarafa doğru döneyim? Dur dur, yanlış yere bastım. Ok mu verdin bana? Oğlum bir git. Ben böyle yardıracağım. Aha chest. Hop. Dur, şurada bir chest var. Onu almam lazım. İçinden çıkanlara bak yarabbim. Şunu da alayım hemen. Şunu atabiliriz. Allah! Biri vurdu sandım. Don falan yok. Aha şurada chest var bir daha. Hadi chest. Hadi chest. Alırım bir chest. Dur şunları alalım da. Allah cezanızı versin. Dur şu kılıcı alalım. Adamlar kılıçsız kalsın. Evet gidiyoruz şu an, hadi hadi. Poh çıktı. Neyse. Ah chest. Geliyorum, bekle. Oha. Hep mi tahta kılıç çıkar ya? XP'miz yok, yoksa basabiliyoruz. Oha, burada 4 tane sandık var lan. Oha. Oha sonunda. Ya Rabbi şükür. Garip garip sesler geliyor lan. Allah. Lan. Kaç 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 kaç. Abi dur, şuna bir XP şey basalım.
Büyülü. Kaç ne verdi? Aha, 6.25 vuruyor. Abi süper. Abi proyuz. Dermişim. 9 kişi var herhalde. Ya 9 takım. Aa dur, şu elmayı alırım. Allah! Allah cezanı versin. Kaç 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 kaç. Abi bende sizden daha iyi taş kılıcı var. Sizde taş kılıcı varsa ben de onun büyülüsü var abi. Şurada. Şurada gördüm birini. Gidiyorum ben ya, tamam. Bırak. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için ederse sağlık. Videoyu beğenip yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.